Herkese yeni bir videodan merhaba. Nasılsınız bakalım? Şöyle kameramı sizlere açtım. Şimdi kısa bir konuşma yapacağım. Sonrasında videomun devamı gelecek zaten. Gelenler oluyor. 3 gün 4 gün böyle gece gündüz alışveriş oluyor ve buna panayır deniliyor. Bizim buralarda herkes biliyor ama bilmeyenler var. Eminim vardır. Alışveriş yani gece gündüz oluyor yani. Çünkü şöyle, şimdi bilmeyenler vardır eminim. Çünkü daha önceden giyindin mi anneciğim? Ay çok güzel olmuşsun. Benim kızım çok güzel olmuş. Bakayım.
Araba gördüm.
Araba mı gördün? Bakabilir miyim anneciğim? Ablan giydirdi mi seni? Ben Meva'nın kıyafetlerini ütülemiştim. Ablası da giydirmiş. Şimdi ben daha önce videomda yörük kızıyım diye bahsetmiştim. Yörük ne diye, yörüğün ne olduğunu, yani ne anlama geldiğini bilmeyenler var. Yoruma yazmışlardı yörük ne demek diye. Yani bilmeyenler oluyor tabii ki. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben gündüz kız kardeşim aradı, dedi ben çarşıdayım dedi. Çocuğa işte alışveriş yaptık. Okulda açıldı ya bugün. İşte bir şeyler aldık. Bir de panayırda şöyle bir dolaştı. Ama dedi bir şey almadım. Akşam istersen birlikte gidelim dedi. Ben de dedim tabii olur dedim. Gidelim dedim ona. Sonra <laughs> komşular, alt komşum falan aradı işte, bir de komşularım aradı yani. Diğer komşularım falan. Gidelim dediler. Onlara da şimdi bir şey de diyemedim. Hani kız kardeşimle de anlaştım. Onlara da tamam dedim. Ya mecburen artık. Aslında biz bugün değil de yarın akşam, yani birinci günü değil de ikinci gün akşamı ya da gündüz eşimle gitmeyi düşünüyorduk. Çocuklar falan. Ama komşuları da kırmak istemedim. Onlarla da gitmek istedim. Belki yarın da tekrar belki çıkarım, bilmiyorum. Annem giydim mi? Tamam, gideceğiz birazdan. Kızım şu saçını bir topla annem ya.
Toplamayacağım. Anne toplayınca kulaklarım böyle kepçe gibi dışarı çıkıyor.
Ne alakası var?
Çok alakası var.
Böyle de şey gibi oluyor ama çok şey, neyse. İşte öyle yani arkadaşlar, panayıra gideceğiz. Sizlere de şöyle bir çekim yapacağım. O cam bugün silindi Memoş'um. Her gün şu cam bezi elimde, her gün iç taraftan şu camı siliyorum. Her gün ama. Çünkü her gün leke yapıyor. Perdeler böyle açık olduğu için, benim bu şekilde olduğu için çocuk sürekli camda tabii. Ben de ani bir misafir gelir bir şey olur diye kendim de gözüme çarpınca rahat edemiyorum zaten. Hemen siliyorum. Sürekli elim camda, şeyde, bezde hemen silip duruyorum orasını. Üzerine mi?
Ha,
Onu yani giydir. Ama şimdi değil, daha ben hazırlanmadım. Giderken. Sonrasında orada size çekimler yapacağım. Şöyle kısa bir konuşma olsun istedim ama 3 dakikayı buldu. Ben bunun birazını zaten keserim. <laughs> Büyük ihtimal, çünkü çok uzun videolardan sıkılıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey. Mesela videoları ev vlog olduğu zaman mesela işte yemek yapımı, kahvaltı hazırlığı, evde işte bulaşık yıkama, bu tarz videolar çok fazla izlenmediğini düşünüyorum. Onu fark ettim yani. Daha çok böyle farklı videolar istiyorsunuz. Onun farkındayım. O yüzden ben de size belki değişiklik olur diye bugün alışveriş günlerinde şöyle bir şey yapacağım. Değişik bir video olsun diye kameramı elime almaya çalışacağım. Sadece orada alışveriş yerinde çekerim. O zaman ben hazırlanmaya gidiyorum arkadaşlar. Saat 8'e 20 var. Birazdan akşam ezanından sonra, akşam namazından sonra çıkalım diye konuştuk. Öyle bakalım o zaman. Annem. Ne oldu?
Park gördüm.
Park gördün. Daha evden çıkmadan park gördün. Süper. <laughs> Bu çiçeğimde de toprak kalmamış. Hep toprak alacağım, unutuyorum. Bakın toprak çok az olmasına rağmen bu çok keyifli maşallah. Çok seviyorum bu çiçeği. Bunu biraz daha büyük bir saksıya alsam. Yani hiç su istemiyor. Birkaç günde bir yani su veriyorum. Çok fazla su da istemiyor. Her şekilde güzel yani. Neyse bakalım, çok uzatmayayım ben. Daha sonra görüşürüz sizlerle videomun devamında. Şöyle balkonumdaki çiçeklerde. Böyle bakalım. Şöyle hazırlandık.
Şerfa Samsun.
Nerede mesela? Ne?
Bu taraf bitince sen aşağı tarafı geziyoruz demek.
Hadi alalım. 5 tanesi 10 lira mı? Çok iyi.
Öyle dedi adam. Aslında güzelmiş şunlar.
Bazıları kırık yalnız. Dikkat edelim.
Ama bak sen
Şunlar da çok.
Meloş. Oturuyor oturuyor. Çok sevdi. <laughs> Bir öte bir beri dönüyor.
Evet, biz geldik arkadaşlar. Şöyle hemen bir çay koydum. Şimdi eşimi uyandıracağım. O da işe gidecek birazdan. Neler almışım hemen sizlere şöyle paylaşayım. Evet canlar, şöyle hızlı bir şekilde size neler almışım hemen göstereyim. Yani çok fazla çocukla gezip bir şeye bakamadım açıkçası. Mevasel de pek fazla durmadı. Şöyle bir tane şekerlik aldık. Komşumla birlikte, aynı ikimiz de. Özlem komşumla birlikte. Ben çok hoşuma gitti. O almış. Efendim kuzum. Evet, Meva'nın <laughs> balonu orada kalmış. Ona da bunu aldık. Balon istedi. Anneciğim ben alamam şimdi onu.
Aldım.
Tamam, ver oynasın. Böyle şeker, ne bileyim çikolata şeker misafirler için böyle bir tane şekerlik aldım. Şöyle şu kaseler çok beğendik. Komşularla böyle bu renklerde üçümüz de aldık yani. Tut ipinden, tut ipinden.
Atmayacaktın.
Tut buradan.
Anneciğim tutuyor bak şimdi izle bak.
Bırakma. Bırakma, almam bir daha.
Bıraktı bile.
Şimdi 3 tanesi 10 TL'ydi. Çok uygun aldık bu tabakları. Böyle. Yani ben daha tekrar gidip tekrar böyle tabak, çanak bakabilirim.
Bekle, bekle.
Şöyle balkonu süpürmek için süpürgem kırılmıştı. O süpürge aldım. Şöyle denk geldi, görmüştüm. Böyle bazen çiçek yaprakları falan dökülüyor. Bir de şöyle bulaşık telim kalmamıştı. Bulaşıklar için de tel aldım. Şöyle 3 tane şu helvalardan almıştım. Kağıt helva mı deniliyor, ne deniliyor ismini bilmiyorum. Ama çocuklar bir tanesini açmış. Şöyle 3 paket almıştım. Komşu aldı yani, daha doğrusu ben de aldım. O alıyordu. Heh, kalsın orada bakalım. Kalsın bakalım nasıl alacaksın.
Almam da istemiyor.
Cadı. Şu eteği tutar mısın bir? Eteği de gösterelim. Bir tane de kendime etek aldım. Şöyle önünü göster. <laughs> Sarı rengini aldı. Yani o görmüş işte, ben çocuklarla pek fazla böyle şeylere bakamadım. Sonra biz de Özlem komşuyla bu rengini aldık. Bizim de bu hoşumuza gitti. Daha böyle yani rengi hoşumuza gitti. Sarılı almadık yani. Salıncağa bindi trene. Gerçi onu da binmedi de. Yani bindi, binmesiyle inmesi bir oldu.
Sen gelince yaptım.
<laughs> Bir daha bindirmem ben bunu. Geçen nerede bir yerde de bindiniz, hemen indiniz. Neredeydi o? Nereye hemen? Bir şeye daha. Salıncağa nereye? Teyzen. He, şeyde. Çarşıda işte, eğlence günlerinde.
Nereye bindik?
Ya Ecrin, böyle büyük bir park gibi bir şeyin içine girdiniz de çocuk durmadı, geri çıktınız ya.
Hatırlamıyorum. Büyük böyle şişme balon gibi.
He.
Şişme park.
Aynen. Neyse bakalım, ben bunları yıkattırayım güzelce, toparlayayım. Şimdi çayımız da demlendi. Eşimi uyandırayım. Kızım düşeceksin çocuğum. Çok nazlı bu, ağla ağla bunu susturamadık. Popit istiyormuş. Popit'in var evde diyorum, yok. İlla ki oradan da alınacakmış.
Bir de çakma.
Yani oradakiler zaten çok kalitesizdi. Ben özel internetten getirttim kızıma.
Çakma çakma. Bizimki orijinal.
Yani özel getirtmeme rağmen orada görmüş, uyduruk şeyleri alacak.
Nasıl ağlıyor? Bunun şekeri nerede? Sen mi yedin? Neyse bakalım canlar. Daha sonra tekrar görüşürüz. Bugünlük videomuzu burada kapatalım. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşürüz inşallah. Sizlere de çekim yapmaya çalıştım hızlı bir şekilde. İnşallah beğenirsiniz. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımda kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.